Bulunmaktadır. Birçok alanda uluslararası akademik çalışmaları olan Eraslan, ilk olan SODİMER Başkanlığı'nı yürütmektedir. Türkiye'nin ilk Metaverse okulunun da kurucusudur. Ayrıca Formu ve Startup Okulu'nu kurmuştur. bin dokuz yüz yetmiş beş Karabük doğumlu olan Eraslan, ilk
Evet, özellikle son iki ayda çok yoğun bir şekilde çocukların dijital tehlikeli oyunlarda bir araya geldikleri ve şiddet temalı oyunlarda şiddeti öğrenip içselleştirdiklerini biz yaptığımız araştırma ve gözlemlerde saptadık. Ve özellikle Şubat tatili yaklaşırken anne ve babaları bu konuda uyarmamız gerekmekte. Çünkü evde, kapalı ortamda ve sadece tablet ve bilgisayarlarla çocuklar ne yazık ki bu tehlikeli dijital oyunlarda şiddet öğreniyorlar. Bu yüzden anne ve babaların bu konuda dikkatli olmaları ve ayrıca tanımadıkları kişilerle hep beraber bir grup halinde oyun oynamaları, sosyal mühendislik dediğimiz sosyal medya yoluyla bilgilerin ele geçirilmesi ve daha sonra da çocukların bu konularda mağdur olması neden olmakta. Şubat tatilinde nitelikli çocukların özellikle gerçek yaşama dönük olay ve olgulara yöneltilmesi ve annelerin bu konuda da çok duyarlı olması gerekiyor. Gençlerin de kullandığı bir sistemi yaratmış. Yani Daniel'in bizden tek farkı o bindiğiniz eğlence merkezlerindeki arabalar var ya, o büyük tekerlekli. O, o